Мы приехали в Турцию на 11 дней. Нам Турция очень понравилась. Çok güzel Antalya. <laughs> I love you. Что еще сказать? Все прекрасно. Как будет на турецком? Мы приехали from из Казахстан, Караганда. <laughs> Let's
Всем привет! Спасибо большое Турции. Очень гостеприимный народ. Обязательно в следующий раз мы сюда приедем. Мы приехали на 11 дней.
Откуда?
С Казахстана. <laughs> С город Караганды. Кто меня видит, всем привет!
Valla 2 hafta oldu yani. 2 hafta oldu.
Nasıl buldunuz Antalya'yı?
Güzel, çok güzel. Burası denizi çok güzel, havası güzel. İnsanlık da buradan çok güzel. Yani demokrati var burada. Herkes burada rahat edebilir. Yani biz her sene 2-3 haftayı buraya geliriz. Tabii bizim Türkiye'ye güzel yani böyle şeyler tatillerden, turist yerlerden biraz temiz olması lazım. İnsanlara biraz belediye tembih etsinler. Güzeldir. Vallahi çok güzeldir. Gidiyor, giriyoruz. O kadar fazla yüzme bilmiyoruz ama idare ediyoruz. <laughs> Her gün geliyoruz yani aşağı yukarıya her gün, yani belki haftada iki sefer gelmiyoruz ama 5 gün geliyoruz haftada. Evet, çok kalabalık yani. Ama güzel yani.